Ey mülkün sahibi olan Allah'ım! Dilediğine mülk verirsin, dilediğinden de mülkü çeker alırsın. Dilediğini yüceltir, dilediğini alçaltırsın. Hayır yalnız senin elindedir. Gerçekten sen her şeye gücü yetensin. Geceyi gündüze, gündüzü geceye geçirirsin. Ölüden diriyi, diriden ölüyü çıkarırsın. Dilediğini hesapsız rızıklandırırsın. Sen dünyanın ve ahiretin Rahmanı ve Rahimisin. Bunları dilediğine verir, dilediğine vermezsin. Bana senden başkasının rahmetine ihtiyaç duymayacağım şekilde yardım et.
Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem secdelerinde şöyle derdi: Allah'ım, benim bütün günahlarımı, küçüğünü ve büyüğünü, öncekileri ve sonrakilerini, açığını ve gizlisini bağışla.
Allah kaderini seni her halin ile seven, nasibini kusurlarına örten, kısmetini ise seni gözüyle değil gönlüyle seven, hayırlı ve güzel bir insanla güzelleştirsin. Öyle biri olsun ki gönlünden kaderi, gözlerinden yaşı, ömründen hüznü alsın. Yürüdüğün yollarda vefalı bir yoldaş, yalnızlığında güven veren bir sırdaş, dara düştüğünde selamete çıkaran bir arkadaş olsun.
Allah'ın Resulü ashabına şu duayı yapmadan bir meclisten kalktığı az görülürdü. Allah'ım, sana karşı işlenecek günahlarla aramızda perde olacak derecede senden korkmayı, bizi cennete ulaştıracak şekilde sana itaati, dünya musibetlerinde tahammülü kolaylaştıracak kadar sağlam imanı bize lütfet. Bizi yaşattıkça kulaklarımız, gözlerimiz ve gücümüzden bizi faydalandır. Bunu gelecek olan soyumuza da nasip et. Bize zulmedenlere karşı intikamımızı aldır. Düşmanlarımıza karşı bize yardım et. Musibetimizi dinimizden verme. İlim öğrenme sebebimizi dünyalık kılma. Bize acımayanları üzerimize musallat etme. İbn Abbas radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua ederdi: Allah'ım, sana teslim oldum, sana inandım, sana tevekkül ettim, sana yöneldim, senin yardımınla düşmanlarla mücadele ettim. Allah'ım, beni saptırmandan senin izzetinin büyüklüğüne sığınırım. Senden başka ilah yoktur. Ölmeyecek diri sensin. Cinler ve insanlar ise ölürler.